Herkese kolay gelsin. Yeni bir projeye başlıyoruz kısmet olursa. Bayan kazağı çalışacağız. Yakadan başlamalı bir kazak olacağı için hemen ne yapıyoruz? İlmeklerimizin ölçüsünü hazırladık. Daha evvelki e, projelerimizde sizlere nasıl e, ipin ölçüsünün alınacağından bahsetmiştim biliyorsunuz. Büyük bir proje olacağı için yirmi ilmek doladım ve e, dört kere yirmi yani seksen ilmeklik bir ip uzunluğu ayarladım kendime. Şimdi ilmeklerimi atıyorum. Yapacağımız işlem şu. E, kollar için on yedi ilmek. Her iki kol için birine on yedi, diğerine on yedi. Ön beden için yirmi, arka beden için de yirmi ilmek ayarlaması yaptım arkadaşlar. E, buna göre iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ilmeği çalıştım. Şimdi bu bir kolum. Diğer kolumu çalışacağım. Diğer ön bedenleri. Şöyle küçük bir misinalı şiş kullanacağım. Nedenine gelince yakadan başlamalı bir çalışma yapacağım için şuradaki çalışma aralığı bana yeterli olacak. Ama elinizde bu şişlerden olmayabilir. O zaman ne yapmanız gerekiyor? Sadece yakanın çalışmasını büyük şişlerinizle yapabilir. En son örgünüz bittikten sonra e, yakayı içten dikip görüntüsünü temizleyebilirsiniz. Hiçbir sorun olmayacaktır. Ya da şunu yapabilirsiniz. E, büyük bedensinizdir. Çok geniş bir yaka istemiyorsunuzdur. O zaman ne yaparsınız? Düğmeyle de birit şeklinde de çalışabiliyorsunuz. Bu ihtimaller var. Ama ben çalışmamı yaparken e, yaka kısmından itibaren yuvarlak bir şekilde döneceğim için bütün örgü öreceğim, kollar da dahil olmak üzere etek ucundan çıkacağımdan dolayı misinalı şiş kullanacağım. Dediğim gibi yaka kısmını, e, lastik çalışması olan kısmı normal düz şişlerinizle çalıştıktan hemen sonra büyük şişlerinize geçebilirsiniz. Sorun yaşamayacaksınızdır. Şimdi ilmeklerimi atacağım. Bir ters bir düz, istediğiniz genişlikte lastik çalışacaksınız ve daha sonrasında ise esas modelimize başlayacağız. Şimdi modelin çalışmasını yaparken sağ kolda ve sol kolda model çalışacağım. Ee, özellikle örgüye yeni başlayan arkadaşlarım için ideal ve bulunmaz e, modellerden bir tanesi. Gerçekten yurt dışında efsane. E, örmeyen kalmadı diyebilirim. Türkiye kanallarında daha yeni yeni anlatılmaya başlıyor sayemde diyebilirim. Çünkü ilk anlatan benim. E, bu konuda hiç şeysiz olacağım açıkçası. E, birçok çalıştığım kanalda bunun anlatımını yapıyorum ki ellerden tanıyacaksınız beni. Şimdi annem geldi. Hadi hep beraber çalışmamıza başlayalım.